Allah diyor ki ben sizi kavim kavim yarattım. Atatürk de almış onu koymuş. Türk'üm. Ben sadece kul hakkını affetmem. Doğru. Ben çalışana veririm. Hakkımızı aramadığımız için Türk milleti bu sandık var ya sandık, hani gelin sandığa gidelim. O seçim sandığı, hani öküzler gibi damgalanıp gelmezsen ceza yediğimiz o sandık, halk pazarındaki hıyar sandığından daha şerefsizdir. Müsaade buyurun. Allah Allah. Anarşist değilim beyler. Hayır düşmem Allah'a şükür. Gideceğim yer benim evim. Hiçbir şey değil çünkü. iki bin dokuz yüz on bir sayılı yasaya her şeyim uygun. Ha, platformum biraz yüksek o kadar. O da ne yapayım? Mesele vatansa gerisi teferruattır diyor Atatürk. Hadi koşalım.